Vecihi. Vecihi gel. Ceylan gel. Vecihi gel. Vecihi gel. Ceylan çık oradan, Vecihi gelsin. Gel. Vecihi gel. Vecihi. Vecihi gel. Ceylan çık oradan, Vecihi gelsin. Çık oradan. Çık. Vecihi al. Vecihi al. Al bebeğim al. Çık oradan. Vecihi gelsin eve. Gel. Vecihi hoş geldin. Oğlum sen babanın yanında manitayla gelmiyor musun Vecihi? Ceylan çık oradan, Vecihi yesin. Bak açtır. Çık oradan. Vecihi. Ya Vecihi bu evin sahibiydi Ceylan. Sen sonradan geldin. Sen klinikteydin. Çık oradan. Gel bakalım. Sen gel. Tamam. Annem bir çık bakayım ya Vecihi. Ya bir dur. Ceylan bir gel bak, sen gel kucağıma bebeğim sen. Vecihi. Vecihi. Ceylan ayıp ediyorsun bak ha. Vecihi ye. Vecihi. Vecihi utanma babadan. Oğlum. Vecihi. Ya Ceylan ne istiyorsun ya? Allah rızası için ya. Vecihi ye sen. Oğlum ye. Vecihi gel buraya Vecihi gel. Vecihi gel. Ceylan. Ceylan. Bak. Tamam. Gel buraya. Ceylan. Gel buraya. Vecihi ye sen. Vecihi sen ye. Ceylan bak ama seni kovarım ama ha. Ceylan bak ayıp ediyorsun ha. Vecihi. Ye sen. Ya Ceylan yaptığın oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi Ceylan? Bu ne yani ya?